Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere reflüyü önleyecek beş gıdadan bahsedeceğim. Reflü maalesef günümüzde birçok kişide mevcut olan bir rahatsızlık. Reflü de maalesef midemizde yer alan gıdalar sindirildikten sonra yemek borusuyla mide arasındaki kapakçığın gevşemesi nedeniyle mide içerisindeki asitli gıdaların yukarıya çıkmasından kaynaklanır. Maalesef midemizin içerisindeki hücre yapısıyla yemek borusundaki hücre yapısı aynı olmadığı için mide içeriği yemek borusuna çıktığında buradaki hücreler zarar görür ve maalesef reflü şikayetleriniz artar. Bunun olmaması için öncelikle ideal kiloda olmanız çok önemli. Eğer aşırı bir kilo fazlanız varsa, göbek çevreniz aşırı yağlandıysa maalesef buradaki yağ dokusu mideye baskı uygulayacağı için o kapakçığın daha rahat açılmasına, daha kolay gevşemesine sebep olacaktır ve mide içeriği çok daha rahatlıkla yemek borusuna çıkabilir. Bunun için öncelikli olarak eğer ideal kilomuzun üzerindeysek ve fazla kilomuz varsa göbek bölgesinde hemen bunun için bir önlem almalı. Göbek bölgesine yönelik, yağ yakımına yönelik bir diyet programı uygulamalıyız. Yemek yedikten sonra biz eğer direkt yatıyorsak, yani dik açıyla oturmuyorsak ve yatar pozisyonda oluyorsak maalesef gene mide içerisindeki sıvılar yemek borusuna çıkacaktır ve reflü şikayetleriniz artacaktır. Bu yüzden yemek yedikten sonra lütfen dik oturmaya önem gösterin. Ee, yemek yedikten sonra hemen uzanmayın, yatmayın. Ee, eğer gece çok fazla reflü atakları yaşıyorsanız daha mümkün olduğunca daha dik pozisyonda e, uyumaya çalışın. Bunlar da gene reflü ataklarını daha kolay baskılamanıza yardımcı olacaktır. Biz çok fazla asitli gıda tüketiyorsak, çok fazla baharatlı gıda yiyorsak, kafein alımımız çok fazlaysa, çok fazla tatlı, ekşi, acı gibi uyarıcı tatlardan çok yoğun bir şekilde besleniyorsak maalesef reflüyü tetikleyeceğizdir. Çok aşırı baharatlı gıdalardan, çok aşırı asitli gıdalardan, yoğun kafein içeriği olan içecek ve yiyeceklerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Çünkü bu gıdaları tükettiğinizde mide içerisindeki asit salgısı daha da yoğunlaşacak ve yemek borusuna giden o kapakçığın daha rahat gevşemesine, daha rahat açılmasına sebep olacaktır. Çünkü midedeki basınç artacak. Bu yüzden de bu gıdaları mümkün olduğunca daha az tüketmeye çalışın. Bazı gıdalarda var ki reflünün azalmasına yardımcı oluyor. Mesela bu gıdalardan ilki sebzeler, yulaf, leblebi, mevsim sebzeleri. Çünkü bu gıdalar lif açısından zengindir. Lif açısından zengin beslendiğimizde hem mide asidini seyreltiriz, hem sindirim kolaylaşır, kapakçığın kolay açılmasını engellemiş oluruz. Lifli gıdalar hem mide asidini azaltır hem de sindirimi kolaylaştırır.
Bu yüzden bizim reflü şikayetlerimiz varsa mutlaka günlük beslenme programımızın lif açısından zengin olması oldukça önemli. Reflüyü önlememize yardımcı olan bazı gıdalar vardır. Bu gıdalardan ilki yulaftır. Yulaf midede hacimsel olarak yer kaplar, sindirimi kolaylaştırır ve aynı zamanda lif açısından da çok zengindir. E, bu yüzden yulafı sabah kahvaltılarımızda, öğle veya akşam yemeklerimizde yoğurdun içerisinde tercih edebiliriz. Reflüyü azaltan diğer bir besin de leblebidir. Mide asidini seyreltir ve reflü ataklarının önüne geçmenizi kolaylaştırır. Mevsim sebzeleri de aynı şekilde lif açısından zengindirler. Midede hacimsel olarak yer kaplarlar. Özellikle kabak, patlıcan, ıspanak, bamya, taze fasulye gibi sebzeleri değerlendirebilirsiniz. Bizim eğer reflü şikayetimiz varsa dikkat etmemiz gereken diğer bir besin ise çikolatadır. Çikolata ve kafeinden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Midenizi uyaran tatlardan, çok sıcak, çok soğuk, çok ekşi, çok tatlı tatlardan uzak durmaya çalışın. Çok bir anda çok fazla yemeyin. Yani çok fazla yediğinizde midedeki basınç artacak ve maalesef yemek borusuyla mide arasındaki kapakçığın gevşemesine, açılmasına sebep olacaktır. E, bu yüzden normal porsiyonlarda, porsiyon kontrolüne dikkat ederek yemeklerinizi tüketin. Bir anda aşırı gıda alımından kaçının. E, sıkı kemer, korse gibi uygulamalardan uzak durun. Mide iç basıncını arttıracak hiçbir e, uygulama yapmayın. Az az sık sık yemeye özen gösterin. Porsiyonlarınızı mümkün olduğunca küçük tutun ve aldığınız gıdaları bol miktarda çiğneyin. Bu sayede reflü ataklarınızdan çok daha rahat kurtulabilirsiniz. Gün içerisinde reflü ataklarımızı azaltmak adına baharatlı yiyeceklerden, asitli gıdalardan ve kızartılmış besinlerden uzak durmamız gerekiyor. Bu besinler midemizdeki asit düzeyini arttırdığı için maalesef kapakçığa baskı uyguluyor ve reflü ataklarını tetikliyor. Günlük beslenme programınızı bu doğrultuda revize ettiğinizde, düzelttiğinizde reflü ataklarınızın geçtiğini, mide problemlerinizin azaldığını ve gün içerisindeki yaşam kalitenizin arttığını göreceksiniz. Bu arada günlük beslenme düzeninizi bu doğrultuda şekillendiremiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.